Evet, şimdi bugün de size ilginç bir şey göstermek istiyorum. Çocukluğumdan beri burayı bilirim. Şimdi burada bir çukur görüyorsunuz. Buraya su birikiyor. Daha ıslak ama zamanla kurumuş. Bunun adına e, gaklık derler. Gaklık. Yağmur sularıyla dolar burası. Tabi burada su yok yakınlarda hiç. Kuşlar buradan, yabani hayvanlar, kuşlar buradan yararlanırlar. Ama bu sanki insan oyması gibi. Şuradan da bir işaret vermişler böyle. Bu tarafa gidiyor böyle. Buradan bu aşağıya. Biz boş zamanım olursa buralara bir bakacağım. Sanki burada bir şeyler saklı gibi. Heh, burada ilginç bir şeyler gördüm. Bakın şurada bir şey var. Üzeri kapatılmış. Gördünüz mü? Burada hayvan yakalamak için happan derler bunun adına. Yani bir nevi kapan. Lak düşer. Bunu kuruyorlar. İçinde malzemeleri var. Tabi eski bu. Çok eski belli. Cırık denen ardıç kuşu var bir tane. Bu ardıçların üzerindeki şu gilikleri yiyen var ya bak. Ha şu meyveler var. Onları yiyor. O kuşları yakalayıp avcılar sanırsam yiyorlar. Hoşça kalın. Görüşürüz.